Arkadaşlar merhabalar, ben Oğuzhan Hoca, tekrardan karşınızdayım. Bugün paragrafta sıralama sorularını çözeceğiz ve arkadaşlar 10 saniyede 15 saniyede paragrafta sıralama sorularını çözeceksiniz arkadaşlar. Bakın iddia ediyorum 10 saniye 15 saniyede çözeceğiz. En zoru 30 saniyemizi alacağız verdiğim taktikten sonra ve artık sıralama soruları bizim için sorun olmaktan çıkacak arkadaşlar. Neydi sıralama soruları? Önemi neydi arkadaşlar? Sıralama soruları DGS'de sürekli çıkıyor arkadaşlar. 3-4 tane çıkıyor. Yine ALES'te arkadaşlar ayrı ayrı 7-8 tane çıkıyor. Yine KPSS'de ve TYT'de de birer ikişer tane sıralama sorusu çıkıyor arkadaşlar. Peki biz nasıl çözeceğiz sıralama sorularını? Nedir bunların mantığı? Hemen kısaca arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar sıralama soruları iki tür çıkıyor. Birincisi uzun sıralama soruları. Yani her cümlenin kendi içinde yükleme olduğu sıralama soruları. Bir de kısa sıralama soruları var. Bu kısa sıralama soruları arkadaşlar tek yüklemli cümlelerden oluşuyor. Biz uzun sıralama sorularını işledik. Şimdi kısa sıralama sorularından başlayacağız ve onların anlatımını göstereceğim. Arkadaşlar 2016 ile 2020 arasında çıkmış DGS, kpss, ales formatındaki soruları, yani sınav sorularını seçtim. Bunları anlatarak bunlar üzerinden kestirme mantığı vererek konuyu anlatacağım arkadaşlar. Hadi bismillah başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu şekilde 5 tane cümleyi arka arkaya sıralıyor. Bize diyor ki anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacağız ve nasıl bir sıralama oluşacak diyor arkadaşlar. Bize baştan ikinci, sondan üçüncü, baştan dördüncü vesaire soruyor arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Nedir kuralımız? Arkadaşlar iki tane kural var. Birinci kuralımız şu. Bu tip sorularda önce son cümleyi bulacağız. Peki son cümle nerededir arkadaşlar? Yüklemdedir. Yani önce yüklemin olduğu cümleyi bulacağız. Bu 3 saniye sürer. Biri yazıcıların kanal evidir, modellerin kullanılmasına. Bakın direkt arkadaşlar 3'ün biz paragrafın ya da cümlenin yüklemi olduğunu ne yapabiliriz? Anlayabiliriz arkadaşlar. Bakın Amsterdam'da bulunan bir kanal evidir. Bu son cümlemiz arkadaşlar. Yani yüklem olan cümle bu arkadaşlar. Peki ne yapacağız?
Bundan sonra nasıl çözeceğiz? Bundan sonra yapacağımız şey şu arkadaşlar. Bunu son cümle yaptık ya. Sonra tek tek bunları okuyacağız. Bakın, daha çok küçük ölçekli modellerin Amsterdam'da bulunan bir kanal evidir. Olmadı. Saçma. Gitti. Mimarlık alanında kullanılmasına Amsterdam'da bulunan bir kanal evidir. Olmadı. Gitti. Üretiminde ön plana çıkan 3 boyutlu yazıcıların Amsterdam'da bulunan bir kanal evidir. Saçma. Gitti. Olmadı. Yani cümle mantıksız oluyor. Yönelik son örneklerinden biri Amsterdam'da bulunan bir kanal evidir. Son örneklerinden biri Amsterdam'da bulunan bir kanal eviymiş. Yani 3'ten önce ne gelecek? 1 gelecek arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Şunu arkadaşlar son cümle olarak koyduk. Sonra da bunu getirdik. Şimdi de buna uygun olanı bulacağız. Yönelik son örneklerinden biri. Bakalım. Daha çok küçük ölçekli modellerin yönelik, çok saçma, gitti. Mimarlık alanında kullanılmasına yönelik son örneklerinden biri Amsterdam'da bulunan bir kanal evidir. Çok güzel. Bunu da bulduk arkadaşlar. Yani ne gelecek? Buraya da 5 gelecek arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi de buna bakacağız arkadaşlar. Bakalım. Üretiminde ön plana çıkan 3 boyutlu yazıcıların mimarlık alanında kullanılmasına yönelik son örneklerinden biri. Evet, demek ki arkadaşlar buna uygun olan da bu. O zaman 2'yi de nereye getireceğiz arkadaşlar? Buraya getireceğiz. Şimdi de buna uygun olanı getireceğiz. Zaten ne kaldı? Şu kaldı. Daha çok küçük ölçekli modellerin üretiminde ön plana çıkan 3 boyutlu yazıcılar diyor. Yani 4'ü de buraya getireceğiz. Baştan neyi sordu? İkinci. Cevabımız Bursa. Bakın bu kadar. Çok basit arkadaşlar. Önce yüklemi buluyorsun. Sonra cümleleri bunun arkasına getirip okuyorsun. Bunun arkasına getirip okuyorsun. Yani sırayla arkalarına getire getire okuyorsunuz ve cevabımız çıkıyor arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Bakın hemen ikinci soruyu getirdim. İkinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Evet. Yine neyi bulacağız? Anlamlı ve kurallı cümle oluşturacağız. Bu defa da baştan dördüncüyü bulacağız. Arkadaşlar bunu biraz özellikle seçtim. Çünkü burada birden çok yüklem var. Birden çok yüklemli cümlelerde ne yapacağız? Hocam bir tane yüklem varsa tamam, hadi basit anladık. Peki iki yüklem olursa ne yapacağız? Hadi bunu da anlat hocam falan demeyesiniz diye bunu da anlatıyorum. Bakın bunlar arkadaşlar, tekrar ediyorum, 2016 ile 2020 arası çıkmış sorular. Yani en zorları karşınıza çıkabilecek. Dikkat edelim.
Arkadaşlar mücadele ederken böyle bir yüklem olmaz. İhmal ediyorlar, böyle bir yüklem olur. Etoburları olmaz, tehlikesiyle olmaz, yoğunlaşıyor olur. Burada bir tane yüklem yok, iki tane yüklem var arkadaşlar. Ancak burada bize bir ipucu vermeli hangisi sonda olur diye. Başlayalım şimdi. Bu ancak aynı yaşam alanı içinde diğer etoburları ihmal ediyorlar. Arkadaşlar ancak demeniz için önce başka bir yüklemli cümle kurmanız lazım. Hani şöyle düşünün. Sizin oraya gelirim ancak beni iyi ağırlayacaksınız. Bakın sizin oraya gelirim bir cümle, daha sonra ancağı kullanıp başka cümleyi kullanıyorsunuz. Onun için önce bu gelemez. Bu son cümle olacak. Ancak diye başlayan, ama diye başlayan, yani iki yüklemli cümle varsa şu kalıp bizim son cümlemiz olur arkadaşlar. Çünkü bir şeyleri sayacaksın, sayacaksın. Sonra ancak deyip cümlenin devamını getireceksin. Yani 2'yi nereye koyacağım arkadaşlar? Son kısma koyacağız arkadaşlar. Devam ediyorum. Ancak aynı yaşam alanı içinde diğer etoburları ihmal ediyorlar. Buna uygun cümleyi getireceksiniz. Bakalım. Korumak için mücadele ederken ancak aynı yaşam saçma. Korumak için bu gelmedi. Karşı karşıya olan büyük etoburları ancak aynı yaşam saçma. Çevreciler nesli tükenmek tehlikesiyle ancak aynı yaşam çok saçma oluyor. Farkındasınız değil mi? Bu da gitti. Sadece söz konusu tür üzerine yoğunlaşıyor. Ancak aynı yaşam alanı içindeki diğer etoburları ihmal ediyorlar. O zaman ne gelecek? 5 gelecek. Zaten neyi sormuştu baştan? Dördüncüyü sormuştu. O zaman cevabımız direkt arkadaşlar çıktı. Çünkü şu 4'e denk geldi arkadaşlar. Peki diğerlerini de kuralım. Sadece dedi arkadaşlar. Sadece söz konusu tür üzerine yoğunlaşıyorlarmış. Bakalım şimdi buna getireceğiz. Çevreciler nesli tükenmek tehlikesiyle sadece saçma olmadı. Karşı karşıya olan büyük etoburları sadece olmadı arkadaşlar. Korumak için mücadele ederken sadece söz konusu tür üzerine yoğunlaşıyorlar. Oldu mu? Oldu. O zaman buraya ne gelecek? 1 gelecek arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi de buna uygun olanı getireceğiz. Neyi getirebiliriz? Bu kaldı. Bir de bu kaldı. Bakalım. Karşı karşıya olan büyük etoburları korumak için mücadele ederken oldu mu? Oldu. O zaman ne gelecek? 3 gelecek. Şimdi de buna uygun olanı getireceğiz. Çevreciler nesli tükenmek tehlikesiyle karşı karşıya olan, evet buraya da neyi getirdik? 4'ü getirdik arkadaşlar. Bakın ne kadar kolay. Aslında ben bu soruyu arkadaşlar hani başta dedim ya arkadaşlar 10 saniye 15 saniye, işte bu soru o soru arkadaşlar. Bakın iki yüklemi bulduk değil mi? Bu ancak olduğu için sona geldi. Hızlı hızlı okuyacağız. Korumak için mücadele ederken ancak saçma. Karşı karşıya olan büyük etoburları ancak aynı yaşam alanı saçma. Hiçbiri olmuyor. Yani cümle olmuyor. Anlamını geçtim.
Cümle olmuyor arkadaşlar. Direkt bundan sonra bunun, bundan önce bunun geldiği anlaşılabiliyor arkadaşlar. Evet, yeni soru arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bunlar son 4 yılın çıkmış sorularıdır arkadaşlar. Hiç seçmedim aralarından. Kopyaladım, yapıştırdım. Bazıları bir dönemin sorularının tamamı arkadaşlar. Yani hepsi aynı dönem içerisinde çıkmış sorular. Devam ediyorum. Yine anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacağız. Baştan dördüncü olacak. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz 6 tane cümle var. 6 cümle. Yani burada baştan dördüncü soruya dikkat etmek lazım. Önce neyi bulacağız? Harikasınız ya. Yüklemi bulacağız tabii ki. Oynayana, görsel, isteneni, biçimde, pekiştirmek kullanılır. Fıstık gibi bir yüklem. 6'yı arkadaşlar, 6 becerip yazamadık. 6'yı arkadaşlar ne yaptık? Sona yazdık. Yaratıcı dramada kullanılır. Bakalım. Buna getireceğiz. Aktarır ve anlamı pekiştirmek yaratıcı dramada kullanılır. Saçma. Etkin bir biçimde yaratıcı dramada kullanılır. Aşırı mantıklı. O zaman hemen neyi getireceğim? 4'ü getireceğim arkadaşlar. Şimdi buna uygunu getireceğim. İçin etkin bir biçimde yaratıcı dramada kullanılır. Semboller anlatılmak isteneni için çok saçma gitti. Şunu da deneyelim. Aktarır ve anlamı pekiştirmek için etkin bir biçimde kullanılır. Güzel. O zaman bu olacak. Pekiştirmek için. O zaman neyi getireceğim? 5'i getireceğim. Şimdi de arkadaşlar buna uygun olanı getireceğim. Bakalım. Dil yoluyla veya görsel aktarır. Çok saçma olmadı. İmajlarla izleyiciye ve oynayana aktarır ve anlamı pekiştirmek için güzel. O zaman ne gelecek? 1 gelecek arkadaşlar. Bunu da getirdik. Şimdi de buna uygun olanı getireceğim. Şu kaldı, şu kaldı değil mi? Dil yoluyla veya görsel imajlarla izleyiciye ve oynayana aktarır. Oldu mu? Oldu. O zaman da buraya neyi getireceğim arkadaşlar? 1'i getireceğim. Pardon, 1'i getirdik. Şunu da bunun arkasına getireceğiz. 2'yi getireceğiz. Zaten sadece ne kaldı? 3 kaldı arkadaşlar. 3'ü de buraya getireceğiz. Baştan 4, 1, 2, 3, 4 arkadaşlar. Yani 5 olacak. Anladınız değil mi arkadaşlar? Bak çok basit. Yüklemi bulduk. Sonra şunun arkasına diğerlerini getirip okuyoruz. Tekrar ediyorum. Aktarır ve anlamı pekiştirmek yaratıcı saçma. Etkin bir biçimde yaratıcı dramada kullanılır. Mantıklı. Böyle yapacağız. Tek tek deneyerek yapacağız. Zaten hemen oturacak arkadaşlar. Bakın sakın ola sistemden vazgeçmeyin arkadaşlar. Sistemli bir şekilde çözerseniz asla soru yanlış yapmazsınız. Bir de şuna dikkat edin.
Bunu çözdükten, bunu dinledikten sonra gidin bunların üzerine arkadaşlar çıkmış soruları, özellikle 2010 ile 2020 arası, bakın bir daha söylüyorum. 2010 sonrası çıkmış soruları, DGS sorularını indir çöz. ALES sorularını indir çöz. Bunlarda özellikle bu tarz soru kalıpları çok var. İndir çöz. Zaten çok kolay bir şekilde yapacaksın. Bunu da göreceksin. Denemekten zarar gelmez. Arkadaşlar şimdi önce ekranı dondurun. Daha sonra bunu kendiniz çözün. Daha sonra da Oğuzhan Hoca'dan dinleyin arkadaşlar. Evet, dondurun ekranınızı ve çözün. Ben tekrardan başlayayım arkadaşlar. Devam edelim. Diyor ki anlamlı, kurallı bir cümle oluşturacak şekilde sıralarsak baştan ikinci olacak diyor arkadaşlar. Hemen başlayalım. Neyi bulacağız? Harikasınız arkadaşlar. Vallahi harikasınız. Yüklemi bulacağız arkadaşlar. Bu kadar. Başladık. Yapay zeka geç. Sahip olan <clears throat> geç. Ziyade geç. İnsanlık geç. Şampiyonluğu geç. Açıldı kal. Bu kadar. O zaman bizim yüklemimiz arkadaşlar 6. Bakın bu defa 6'yı yazabildim arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Ve bilim için yeni bir dönem açıldı. Buna uygunluğu getireceğim. Bak tek tek dene. Hiç acele etme. Zaten taş çatlasa bu 30 saniye sürüyor. Deep Blue'nun bir dünya satranç şampiyonunu ve bilim çok saçma. Gitti. Teknolojileri alanında insanlık ve bilim için yeni bir dönem açıldı. Oldu mu? Fıstık gibi oldu. O zaman neyi getireceğim? 4'ü getireceğim. Arkadaşlar bunu bulduk. Bunu bulduk. Şimdi buna uygun olanı getireceğiz. Yeteneğinden ziyade teknoloji alanında insanlık saçma. Ziyade teknolojileri hiç mantıklı olmadı. Sahip olan teknolojileri alanında, sahip olan teknolojileri alanında saçma olmadı. Yapay zeka teknolojileri alanında oldu mu? Harika oldu hem de. O zaman ne gelecek arkadaşlar? 1 gelecek. Hiç uğraşmıyoruz bak. Yenmesinin ardından şimdi de buna getireceğim arkadaşlar. Bakalım bu yoktu değil mi? Müthiş bir işlem gücüne sahip olan yenmesinin saçma. Öğrenme yeteneğinden ziyade yenmesinin saçma. Deep Blue'nun bir dünya satranç şampiyonunu yenmesinin ardından oldu mu? Fıstık gibi oldu arkadaşlar. O zaman bu gelecek arkadaşlar. 5'i getireceğiz. Şimdi de buna uygun olanı getireceğiz. Deep Blue'nun bir dünya satranç şampiyonunu buna getireceğim. Müthiş bir iş, bu kaldı, bu kaldı. Müthiş bir işlem gücüne sahip olan Deep Blue'nun bir dünya satranç şampiyonunu yenmesinin ardından oldu. Hemen neyi getireceğiz arkadaşlar? 2'yi getireceğiz. Zaten ne kaldı? Bu kaldı. Öğrenme yeteneğinden ziyade müthiş bir öğrenme gücüne sahip olan Deep Blue'nun diye gideceğiz arkadaşlar. Ne kaldı? 3 kaldı. Neyi sordu? Baştan ikinci. Cevabımız Bursa. Harika arkadaşlar. Ya vallahi gurur duyuyorum sizinle. Harika gidiyorsunuz. Arkadaşlar bu kadar ya. Burada zorlanacağımız gerçekten hiçbir şey yok. Şimdi kralın, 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 kralını getirdim arkadaşlar. Yani bu tarz sorularla çıkmış en zor soru bu arkadaşlar. Seçtim, baktım, gördüm. Tek yüklemli cümlelerin içerisinde en zoru bu. Ama zor bize kolay gelir arkadaşlar. Çünkü taktiğimiz var, bilgimiz var. Bilgimizi kullanacağız arkadaşlar. Yalnız bakın buraya kadar geldik. Her şey hoş, güzel. Küçük bir reklam yapmakta mahsur yok. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen unutmuyorsunuz. Bir de beğenin arkadaşlar. Beğenmeyi ihmal etmeyin. Biliyorsunuz kanalımızı yeni açtık. Sizinle beraber birlikte büyüyeceğiz arkadaşlar. İnşallah milyonlara ulaşacağız. Evet, devam edelim. Anlamlı ve kurallı bir cümle biçimde sıralandığında hangisi baştan dördüncü olur diyor bize. Evet, cümleler uzun biraz. Başlayalım. Önce neyi bulacağız? Tabii ki önce yüklemi bulacağız arkadaşlar. Söylemi aşamasında bulunmaktan hususun metinlerin tutamayışıdır. Dikkat ediyor musunuz? Genelde son cümlelerde vermişler yüklemi. O da bir ihtimal arkadaşlar. Dikkat edin. Yine 6 cümle var. 5 cümle yok arkadaşlar. O zaman 6'yı buraya koyduk arkadaşlar. Kendilerini uzak tutamayışlarıdır. Şimdi sırayla okuyarak gidelim. Hep ben yakından gidiyorum karışmasın diye. Siz de yapabilirsiniz. Kendilerini uzak tutamayışlarıdır. Tamam. İroni olmasının birincil gerekçesi söz konusu metinlerin kendilerini uzak tutamayış. Metinler kendilerini nasıl uzak tutsun? Çok saçma. Bu olmaz. Bir metnin olmazsa olmazı niteliğinde gördükleri hususun kendilerini uzak tutamayışlarıdır. Hususun kendilerini çok saçma olmadı. Tahrip etmek için onu sarsma girişiminde bulunmaktan kendilerini uzak tutamıyorlarmış. He. Valla fıstık gibi oldu arkadaşlar. Bakın onu sarsma girişiminde bulunmaktan kendilerini uzak tutamıyorlarmış. O zaman ne gelecek? 3 gelecek. Uğraşmıyorum daha. Devam ediyorum. Şimdi de buna uygun olanı getireceğiz arkadaşlar. Birileri tahrip etmiş. Bakalım. Postmodern yazarların aslında daha başlangıç aşamasında tahrip etmek için onu sarsma girişiminden, kimi sarsmasından bahsediyor? Bilmiyoruz ki. Onu sarsma girişimi dediğine göre önce bir şeyi sarsacak. Onun için bu da olmaz. Buna bakalım. İşlevlerinden birinin hali hazırdaki resmileşmiş söylemi tahrip etmek için onu sarsma girişiminde bulunmaktan. He, neyi sarsacaklarmış? Söylemi arkadaşlar. Bakın söylemi sarsacak. Onun için ne gelecek? Bir gelecek arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi de buna getireceğim. Başlayalım. Postmodern yazarların aslında daha başlangıç aşamasında işlevlerinden biri olmadı. Saçma oldu bu. Gitti. Bir metnin olmazsa olmazı niteliğinde gördükleri hususun işlevlerinden, hususun işlevleri çok saçma olmaz. İroni olmasının birincil gerekçesi söz konusu metinlerin işlevlerinden birinin hali hazırdaki resmiyle... He.
Metinlerin görevlerinden, işlevlerinden biri şuymuş arkadaşlar. O zaman bu çok mantıklı oldu. Ne yapacağız? 5'i getireceğiz. Şimdi de buna uygun olanı getireceğim. İroni olmasının birincil gerekçesi söz konusu metinlerin, bu kaldı, bir de bu kaldı. Bir metnin olmazsa olmazı niteliğinde gördükleri hususun ironi olmasının birincil gerekçesi. Evet, bu husus niye ironiymiş? Gayet mantıklı. Ne geldi? 4 geldi arkadaşlar. Şimdi buna bakacağız. Postmodern yazarların aslında daha başlangıç aşamasında bir metnin olmazsa olmazı niteliğinde gördükleri hususun ironi olmasının birincil gerekçesi oldu. O zaman 2'yi de ne yapacağız? Başa getireceğiz arkadaşlar. Neyi sordu? Dördüncüyü. 1, 2, 3, 4. Cevabımız arkadaşlar Adana. Arkadaşlar harika bir ders oldu. Bakın tekrar ediyorum. Eğer karıştırıyorsanız karıştırmamak için mutlaka dondura dondura tekrar çözün. Mesela şuraya kadar geldiniz. Durun arkadaşlar. Bir daha başa sarın. Videoyu durdurun tek tek. Bir defa siz çözün. Bakın acele etmeyin. Bazı öğrenci şöyle yapıyor. Diyor ki ya zaten dinledim, hemen gideyim soruyu çözeyim. Bence yapma. Aceleye gerek yok. Yani bunu yapıp 100 saat çalışacağına doğru çalışmayla 2 saat çalış çok daha mantıklı. Bak şuraya kadar geldik. Anladığınıza adım gibi eminim. Yapacağın şey şu. Videoyu başa sar. Her soruda bir defa dur. Ondan sonra her soruyu çöz. Sonra video bittikten sonra git. Biraz kafanı dinle. Al eline 2010'dan sonraki DGS ales sorularını çatır çatır kuralı uygulaya uygulaya. Bakın kuralı uygulayın arkadaşlar. Taktiği uygulayın ve soruları çözün arkadaşlar. Ondan sonra siz sağ ben selamet. Bakın bir daha söylüyorum. Hocam hep kısaları seçmişsiniz demeyin. Bunlar en uzunları arkadaşlar. Bunun diğer versiyonunu diğer videoda anlattım. Yani hani böyle uzun uzun cümleler oluyor ya. Onun mantığını diğer videoda anlattım. Onun mantığı başka, bunun mantığı başka arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize güzel bakın. Sakın kaybolmayın. Sağınıza solunuza dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.